İnkılap tarihi sorumuz. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti verilenlere göre hangisi Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa girmesini istemesinde Osmanlı'nın stratejik konumunun etkisi olduğunu gösterir? 1. Halifelik makamı ile dünya Müslümanları üzerinde etkiye sahipti. Dini ve siyasi bir durum. Çanakkale ve İstanbul boğazlarına sahipti, olabilir. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahipti, ekonomik bir durum. Kapitülasyonlar devam ediyordu. Bu da ekonomik durum. Almanya, İngiltere'nin Orta Doğu ve Uzak Doğu'daki sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek istediğinden Osmanlı'nın stratejik konumu Almanya'nın Osmanlı'yı yanında görme sebeplerinden biridir. Bunu da en iyi anlatan ikinci maddedir ve cevabımız B şıkkıdır.
Arkadaşlar merhaba. Önce sorunun bizden ne istediğine bakalım. Mustafa Kemal'in meşrutiyete karşı çıkan bu ayaklanmayı bastırması durumlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir diyor. İkinci meşrutiyetin ilanından sonra meşrutiyet yanlıları ile padişah yanlıları arasında basında başlayan tartışmalar ve karşılıklı atışmalar gittikçe şiddetlendi. Ülkede yaşanan bu gerginlik en sonunda İstanbul'da bir ayaklanmaya dönüştü. Tarihimizde bu ayaklanma 31 Mart olayı olarak bilinmektedir. 31 Mart olayında ayaklanmanın amacı meşrutiyet yönetimine son vermekti. Bu isyanı bastırmak için Selanik'te ismini Mustafa Kemal'in verdiği Hareket Ordusu kuruldu. Mustafa Kemal'in kurmay başkanlığını yaptığı bu ordu tarafından isyan bastırıldı. Şimdi baktığımız zaman birinci seçenekte ne diyor? Çok yönlü olması. Mustafa Kemal'in çok yönlü olmasıyla ilgili yukarıda okuduğumuz paragrafta bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. İkinciye bakıyoruz. Yenilikçi olması. Burada duruyoruz. Yenilikçi olmasıyla ilgili bir bilgi var. Bunu nereden anlıyoruz? Meşrutiyet yönetim biçimini korumasından anlıyoruz. Çünkü çıkan isyanın amacı meşrutiyet yönetim biçimine son vermek. Bildiğiniz üzere meşrutiyet yönetim biçimi padişahın yanında halkın bir kısmının seçtiği temsilcilerden oluşan meclisin padişahla birlikte ülkeyi yönetmesi demek. Yani yönetimde meydana gelen bir değişiklik, yenilik söz konusu. Mustafa Kemal bu yeniliğe son vermek isteyenlere karşı harekat ordusunun başında bu isyanı bastırıyor. O zaman yapılan yeniliği koruduğunu görüyoruz.
Bundan ötürü de yenilikçi olmasını arkadaşlar ilişkilendirebiliriz paragrafla. Üçüncüye bakıyoruz, sabırlı olması diyor. Sabırlı olması ile ilgili yine burada herhangi bir bilgi yok. Üzerini çiziyoruz. Millet egemenliğine önem vermesi. Az önce söylediğim gibi meşrutiyet yönetim biçiminde halkın seçtiği temsilciler de var. Bu da bizi direkt millet egemenliğine yönlendiriyor. O yüzden dördüncü cümleyi de ilişkilendirebiliriz. Din ve devlet işlerini ayırmak istemesi, bununla ilgili yukarıda herhangi bir bilgi yok. Üzerini çiziyoruz. Ve doğru cevabımız arkadaşlar 2 ve 4.
Tarihi ve Birinci Dünya Savaşı'nda cephelerle ilgili bir sorumuz. Irak cephesi bölgedeki petrol alanlarını ele geçirmek ve kuzeye doğru ilerleyerek Ruslarla birleşmek isteyen İngiliz kuvvetleri tarafından açıldı. Basra Körfezi'nden çıkarma yaparak Bağdat'a doğru ilerlemeye çalışan İngilizlere karşı Osmanlı kuvvetleri Selman-ı Pak muharebelerinde büyük bir zafer elde etti. 22-25 Kasım 1915. Halil Kut Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Kutül Amare'de İngiliz kuvvetlerini kuşattı. İngiliz askerleri komutanları General Townsend ile birlikte esir alındı. 29 Nisan 1916. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? 1. Kazanılan zaferle İngilizler bölgeden atılmıştır. Burada böyle bir durumdan bahsetmiyor. 2. Irak cephesi savunma cephesi niteliğindedir. Çünkü İngiliz kuvvetleri tarafından açılmıştır. 3. İngilizler bölgenin enerji kaynaklarını ele geçirmek istemiştir. Yine burada bölgedeki petrol alanlarını ele geçirmekten bahsediyor. Olabilir. 4. Osmanlı ordusunun kazandığı ilk zafer Kutul Amare'dir. Burada böyle bir bilgiden bahsedilmiyor. Buna göre cevabımız 2 ve 3 ve doğru cevabımız hangisinde var? C şıkkı doğru cevabımız.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle sorunun bizden ne istediğine bakalım. Verilen açıklamalar Osmanlı Devleti'nde alanlarından hangilerinde etkili olmuştur diyor. Sanayi İnkılabı. Sanayileşen Avrupa'da seri, hızlı, ucuz üretime geçildi. Bu ürünler Osmanlı pazarlarında satılmaya başlandı. Osmanlı Avrupalı devletlerin açık pazarı haline geldi. El tezgahları kapandı. Fransız İhtilali. İhtilalden sonra yayılan milliyetçilik akımı Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiledi. Çünkü Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahipti. Azınlıklar bu akımdan etkilenerek Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklandı. Bağımsızlıklarını ilan ederek Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına sebep oldular.
Baktığımız zaman sanayi inkılabı, üretim, Osmanlı'nın Avrupa devletlerinin açık pazarı haline gelmesi, el tezgahlarının kapanması, bunlar bize arkadaşlar ekonomik alanda Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilediğini gösteriyor. Fransız İhtilali ile ilgili verilen bilgiye baktığımızda milliyetçilik akımı Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayan azınlıkları harekete geçirmiş, ayaklandırmış ve yönetime karşı yapılan ayaklanmada, Osmanlı yönetimine karşı yapılan ayaklanmada bağımsızlıklarını ilan edip devletin parçalanmasına sebep olmuşlar. Burada yönetim ve devletten bahsediyoruz. Devletin yapısında, siyasi yapısında bir değişiklikten bahsediyoruz. O yüzden hangi alanla ilişkilendirebiliriz? Tabii ki siyasi alanla ilişkilendiririz. Kültürel alanla sınırlı açıdan ilişkilendirebiliriz özellikle Fransız İhtilali'ni, fakat burada bizden istediği şey doğrudan ilişki. O yüzden kültüreli eliyoruz. Dini alanla ilgili de zaten herhangi bir bilgi yok. Onu da eliyoruz. Doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 2 ve 4.
Kongrelerle ilgili bir sorumuz var. Kurtuluş Savaşı hazırlık süreciyle ilgili. Milli mücadelenin hazırlık sürecinde yayınlanan genelge ve düzenlenen kongrelerin kronolojik sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Haritada Mustafa Kemal'in hareket kongreler dönemindeki hareket alanları çizilmiştir. Buna göre Mustafa Kemal'in Samsun'a gelmesi, Samsun'da Havza bildirgesini yayınlaması, ondan sonra Amasya Genelgesi'ni yayınlaması ve Erzurum Kongresi'ne geçmesi, Erzurum Kongresi'ni bitirdikten sonra Sivas Kongresi'ne geçmesi bizim cevabımız. Buna göre cevabımız ne oluyor? Havza Bildirgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi. Cevabımız C şıkkı. Paris Barış Konferansı ile ilgili bir sorumuz. Paris Barış Konferansı'nın ana gündem maddeleri Avrupa'nın sınırlarının yeniden çizilmesi, sömürgelerin durumu ve Rusya savaştan çekildiği için Osmanlı Devleti topraklarının yeniden paylaşılmasıydı. İngiltere'nin sömürgelerine giden en önemli yol Akdeniz'den geçiyordu. Doğu Akdeniz'de güçlü bir İtalya yerine zayıf bir Yunanistan İngiltere'nin çıkarlarına daha uygundu. Bu nedenle İngiltere Başbakanı Lloyd George İtalyanların Anadolu'da yayılmasına karşı çıktı. Ayrıca Yunan heyeti konferansa İzmir'de Rum nüfusunun çoğunlukta olduğuna dair sahte belgeler sunmuştu. İngiltere, Yunanların İzmir'deki Rumları koruma bahanesiyle İzmir'e asker çıkarmalarına izin verilmesini önerdi. Fransa ve ABD bu teklifi kabul etti. Yalnız kalan İtalya bu durumu kabul etmek zorunda kaldı. Buna göre bu üç durumdan hangilerinin yaşandığı söylenebilir?
1. İtilaf devletleri arasında çıkar çatışmaları yaşandı. Doğru. 2. İzmir konusunda İtalya yalnız kaldı. Evet. 3. Sömürgecilik yerini manda ve himayeye bıraktı. Burada bundan bahsedilmemekte ve cevabımız 1 ve 2, şıkkımız A şıkkı. Burada özellikleri verilen cemiyetler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Pontus Rumlarının bölgedeki faaliyetlerine karşı koymak için Trabzon'da kuruldu. Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti, Milli Cemiyet. 2. Türklerin haklı davasını basın yayın yoluyla dünyaya duyurmak için İstanbul'da kuruldu. Milli Kongre Cemiyeti, Milli Cemiyet. 3. İzmir ve Doğu Trakya'yı Yunanistan'a katmak için Rum Patrikhanesi tarafından İstanbul'da kuruldu. Mavri Mira, zararlı cemiyet. 4. Ülkemizin kurtuluşun padişah ve halifenin emirlerine sıkı sıkıya bağlı kalmakla sağlanacağını savunuyordu. Bu milli varlığa düşman cemiyet, Türkler tarafından kurulan ve Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti, bu da zararlı cemiyettir. Kutucuklarda özellikleri verilen cemiyetler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1, 2 ve 4. Kutucuklarda milli cemiyetlerimiz verilmiştir. Yanlış. 3. kutucukta milli varlığa zararlı bir cemiyetten bahsedilmiştir. C. İkinci kutucuktaki cemiyet demokratik yollardan hak aramıştır. Doğru. Birinci kutucukta Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti verilmiştir. Doğru. Ve A şıkkı cevabımız. Tabloda misak-ı milli kararlarının ilgili olduğu alan eşleştirmeleri yapılmıştır. Tablonun doğru olabilmesi için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? 1. Siyasi, mali ve adli gelişmemize engel olan ayrıcalıklar kabul edilemez. Kapitülasyon. Doğru. Mondros imzalandığında işgal edilmemiş olan yerler bölünmez bir bütündür. Sınırlar. Doğru. Azınlıkların hakları komşu ülkelerde yaşayan Müslümanların sahip olduğu haklar kadar olacaktır. Eşitlik olması gerekiyor. Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse halk oylaması yapılacaktır. Bu da referandumla ilgilidir. Ve burada bu iki madde yerini değiştirdiği zaman olacaktır. 3 ve 4 hangi maddemizde var? D şıkkı 3 ve 4 doğru cevabımız. Ateşkes Antlaşması sonrasında hiç vakit kaybetmeden İzmir ve çevresini işgal etmeye başlayan Yunanlar bölgeye Rum göçmenleri yönlendirme, İzmir'de devlet binalarına el koyma, yerli Rumları kışkırtarak çete hareketlerine destek verme, işgallerini doğu yönünde genişletme faaliyetlerine girişmişlerdir. Yunanların işgal sonrası bu girişimleri dikkate alındığında verilen maddelerden hangilerini gerçekleştirmeye çalışmışlardır?
Bölgenin etnik yapısını kendi lehine değiştirmek. Evet, yerli Rumları kışkırtarak çete hareketlerine destek vermesi. 2. Devlet yönetiminde söz sahibi olmak. Zaten burayı işgal etmiş. 3. Etki alanlarını sınırlandırmak. Hayır, doğu yönde genişleme istiyor. Bölgede kalıcı egemenlik kurmak. Bölgeye Rum göçmenleri yönlendirme. Yani 1 ve 4. maddeler uyar buraya. Bu da cevap D şıkkı.